Herkese merhaba, ben IEEE Türkiye Robotics and Automation Society'den Bora. Arduino eğitim serimizin bu bölümünde sizlerle beraber LDR yani ışık sensörü kullanarak LED yakma ve potansiyometre ile servo motor kontrol etme projelerimizi yapacağız. Bu videomuzda yeni kullanacağımız komponentlerimiz ise bir adet 180 derece dönebilen servo motor ve bir adet LDR yani ışık sensörü. Hadi devrelerimize geçelim.
İlk projemiz LDR ile LED yakma. Bunun için bir adet Arduino kartım, bir adet breadboard'um, bir adet LDR'm, bir adet LED'im, 2 adet direncim, 7 tane de jumper kablom var. Hemen LDR'mi takıyorum breadboard'uma. LDR'mden bir adet direnç çıkarıyorum. LDR ile direncin arasına bir kablo takıyorum. Bu kablonun diğer ucunda Arduino Uno kartındaki A3'e bağlayacağım. Daha sonra direncimden eksiye, LDR'mden ise artıya gidecek bir kablo bağlıyorum. Dediğim gibi LDR'mle direncin arasından çıkardığım kablomu da A3 yani analog 3 portuna takıyorum. Bu benim LDR'mden veri almamı sağlayacak. Daha sonra LED'ime bağlama işlemine geçiyorum. Şu şekilde LED'imi de buraya takıyorum. Direncimi takıyorum. Direncimden artıya bir kablo takıyorum. Daha sonra buradan yani LED'imin bir bacağından Arduino'mdaki 10. porta giden kablomu takıyorum. Ardından kalan son iki işlem olan breadboard'umdaki artıyı her zamanki gibi 5 volta, eksiği de GND'ye bağlıyorum.
Devrem hazır. Şimdi geçelim kod yazma kısmına.
Evet arkadaşlar, ben kodumu yazdım burada. Öncelikle LED'imi tanımladım. 10. porta takmıştık. Sonra LDR'mi yani ışık sensörümü tanımladım. Analog 3 portuna takmıştık onu da. Sonra ben burada okumayı başlatıyorum. Eğer benim LDR'min, ışık sensörümün okuduğu değer 200'ün altındaysa benim ışığım yanmıyor. Eğer benim okuduğum değer 200'ün üstündeyse benim ışığım yani LED'im yanıyor. Ben şimdi bu kodu Arduino kartıma yüklüyorum. Daha sonra devremizin başına geçiyoruz. Nasıl çalıştığına bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, Arduino kartıma kodumu yükledim. Geldik devremizin başına. Ben hemen Arduino kartımı powerbank'ime takıyorum. Ve enerjimi veriyorum. Buradan ben telefonumun ışığını kullanacağım. Daha iyi görünsün diye şunları da kapatayım. Telefonumun ışığını yakıyorum. Sensörümü tutuyorum. Gördüğünüz gibi LED'im yanıyor. Çekiyorum. Tutuyorum. LED'im yanıyor. Sönüyor. Yanıyor. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdi yeni projemize geçiyoruz. Yani potansiyometre ile servo motor kontrol etmeye. Potansiyometre ile servo motor kontrolü projem için de her şeyim hazır. Bir adet Arduino kartım, bir adet breadboard'um, bir adet potansiyometrem, bir adet servo motorum, 8 adet de jumper kablom var. Hemen başlıyorum. Öncelikle potansiyometremi bir takayım. Oturdum. Potansiyometremden 3 tane kablo çıkaracağım. Potansiyometremin orta pininden çıkardığım kabloyu Arduino kartımda bulunan analog 0 yani A0 portuna takıyorum ki yine potansiyometremizden değerimizi okuyabilelim. Diğerlerini de birini artı, diğerini de eksi porta takıyorum. Potansiyometremi bağladım. Şimdi servo motorumu bağlayacağım. Servo motorumda gördüğünüz gibi 3 tane pin var. Bunlardan sarı olan, hatta ona da sarı bağlayayım. Bunlardan sarı olan benim Arduino Uno kartımda bulunan, ben 7. porta bağlayacağım. 7. porta gidecek. Kontrol etmem için servo motorumu. Diğer ikisi de biri artı, diğeri de eksi port olacak. Güç alması için.
Hemen birini artıya, diğerini de eksiye takıyorum. Her zaman gibi bu iki kablomu da artıyı götürüyorum. Arduino kartımın üzerindeki 5 volt portuma takıyorum. Eksiden alıyorum. Onu da götürüp Arduino kartımdaki GND portuna bağlıyorum. Evet, devremi tamamladım. Şimdi bilgisayar başına geçiyorum. Kodumu yazacağım.
Evet arkadaşlar, ben kodumu yazdım. Öncelikle servo motorumu kullanabilmek için servo motoru kütüphanemi tanımladım. Daha sonra biliyorsunuz 7. porta bağlamıştık. Servo motorumu tanımladım. 7. porta taktığımı belli ettim. Daha sonra potansiyometrede okunan değeri servo motorumun açısıyla oranladım. Yani potansiyometrede okunan değer servo motorumuzun 180 dereceydi bildiğiniz kadarıyla 0'dan 180'e olan hareketini kontrol edecek. Şimdi bunu Arduino kartıma yüklüyorum. Ardından devremizin başına geçip kontrollerimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, kodumu Arduino kartıma yükledim. Arduino kartımı getirdim, masama koydum. Powerbank'imin gücü servo motorumu döndürmeye yetmedi. <laughs> Onun için laptopumu getirdim. Arduino kartımı laptopuma bağladım. Gördüğünüz gibi potansiyometremi çevirdiğimde servo motorum potansiyometremle orantılı bir şekilde dönüyor. Şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi potansiyometre ile servo motor kontrolünü de başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Hadi kapanışa geçelim.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımız ve yeni videolarımız için YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, IEEE ile kalın.